Evet, Gök, Gökçeada Kefaloz plajındayız. Kamerada Tuana Şahin. Güzel bir gün değil mi Tuana? Sahil çok kalabalık olmamakla birlikte yine de bayağı bir insan var denize gelen bugün Gökçeada'mızda. Sevgili Tuana, gel istersen bir de Pusula Kafe'nin içini izleyicilere gösterelim. Hadi bakalım. Gerçekten güzel bir kafe değil mi? Havuzu gösterebilirsin. Kafemizin güzel bir havuzu var. Mutfağa doğru gidelim bakalım. Mutfakta neler var? Orada soğuk içeceklerimiz var. Evet, şimdi Pusula'nın sahibi Mehmet Şahin Bey'in yanındayız. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Afiyet olsun beyefendi. Gökçeada'dan, Kefaloz'dan selamlar, sevgiler sevgili izleyiciler. Aydıncık Kefaloz'da Pusula Kafe'deyiz. Hep beraber burada. Kafe sahibi Mehmet Şahin Bey de yanımızda. Adamızın yirmi yıldır misafiri olan, dostu olan, adamızı çok seven iki sevgili e, insan da burada. Kendileri Bulgaristan'dan adamıza geldiler. Daniel Bey ile Veselina Hanım. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, nasılsınız? İyi.
İyiyim, iyiyim.
İyisiniz. Çok güzel. Ee, Daniel Bey, sörf yapıyorsunuz değil mi?
Aa, evet.
Sörf yapıyorsunuz. İlk defa iki bin iki yılında on sekiz yıl önce geldiniz. Baktınız çok güzel.
Aa, her yıl burada.
Her yıl burada.
Her yıl.
Her yıl.
Bravo. Ve kendi arkadaş çevresini de yani öncü oluyor değil mi Mehmet Bey?
Evet, arkadaşlar topluyor.
Öncü oluyor. Kendi sörfçü arkadaş çevresini de e, Gökçeada'ya her yıl getiriyor. on sekiz yıldan beri. Nasıl buldunuz Kefaloz'u, Gökçeada'yı?
Öncesi nasıl, şimdi nasıl?
Sörf.
Aa, Kefaloz çok güzel. E?
Çok güzel, evet.
Aa, anladım.
Sörf yapmak için rüzgar nasıl burada?
Aa, rüzgar var. Aa, Gökçeada, Bulgarya, Karadeniz. Nasıl rüzgar? Sörf problem.
Az rüzgar var. Ee, Yunanistan nasıl? Greece?
Grek var. Ama ben istiyor burada. Burada güzel. Çok güzel.
Burada, burası en güzel yer, burası biliyorsunuz. Eşinizle mi geliyorsunuz her yıl?
Her yıl.
Aynen.
Evet.
Evet, hep.
Evet. Siz Türkiye'yi seviyorsunuz.
I love you Gökçeada. You love you Gökçeada.
Gökçeada good.
<laughs> Evet sevgili izleyiciler, tabii dil sorunu oluyor. Bu kadar anlaştık ama sonuç şu: Daniel Bey sörfü çok seviyor. Sörfçü kendisi. Profesyonel sörf.
Aa, amatör ama
Ama iyi.
iyi.
Amatör ama çok iyi bir sörfçü olduğunu söylüyor. Ve Bulgaristan'dan sörfçülerin adamıza gelmesine öncülük eden bir beyefendi. Kendisine biz çok teşekkür ediyoruz. Adamıza da katkılarda bulunduğu için eşine de, sevgili eşine de çok teşekkür ediyoruz. Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı başkan?
Şimdi bu arkadaşlarımızı biz iki bin iki yılında tanıdık. Bu arkadaşlarımız ilk buraya geldiğinde zaten az bir azınlıktaydı. üç beş kişilerdi. Bunlar Gökçeada'ya turizmi, Kefaloz'u sörf adında yapan ilk birlerden biridir.
Evet.
Bu insanlar karavan şeklinde geldiler buraya. bir, iki, üç, beş, on. Bir, bir, daha önceki yıllarda bunların sayıları dört yüz beş yüze kadar karavan buldu.
Evet.
Ha şimdi yapılaşmalar, tesisler oldukça tabii insanlar da bunları alanlarına sörf biraz sıkıntı olmaya başlayınca. Ha bir an evvel bunlara bir çözüm bulmak lazım.
Evet.
Turizmi burada önce Bulgarlar açar, sonra arkasından Romanlar gelir, daha sonra da dışarıdaki Avrupalı sörfçüler buraya gelir. Biz bunun peşindeydik. yirmi yıl bunlara bir ev sahipliği yaptık. Bunlar bizden memnun oldu. Her türlü imkanlarını sağladık. Ucuz zamanlar oldu. Dostluk kurduk. Değil mi? Fasulye pişirdik. Manca yedik.
Oo.
<laughs> Oho. Yani, yani uluslararası dostluk, Türkiye arasındaki ikili diyaloğu Gökçeada. Ben her zaman şunu söylerim. Bulgaristan Türkiye arasındaki dostluğu Gökçeada sağlamıştır.
Evet.
Çünkü niye bu insanların hepsi elit kesim insanlar. Bunlar gelmişlerdir. Burada dostluk kurmuşlardır. Onlara gitmişizdir. Biz oraya gittik, onlar bize geldi ve iki ülke arasındaki diyaloğu sağlayan tek ülke Gökçeada'dır.
Evet.
Diyeceğim bu kadar.
Evet.
Kendilerine teşekkürler ederiz.
Evet. Ben de Gökçeada T V Radyo Televizyon olarak kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür, teşekkür.
Efaristopoli, Dankeschön, merci beaucoup. <laughs> Ee, Bulgarca.
Благодаря.
Bu
Bulgarya.
Благодаря.
Bulgarya teşekkürler.
Bulgarca.
Благодаря.
Bulgarca, evet, Bulgarca öğrenmeye de başladık. Buradan Bulgaristan'a da selamlarımızı yollayalım.
Şimdi biz Bulgarca söylüyoruz, onlar Türkçe cevap verdiği için biz iyi anlaşıyoruz.
<laughs> Evet, o da güzel. Yayınımıza burada son veriyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Bir el sallayalım kameraya.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, Tuana ile beraberiz. Tuana çok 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 sevgili bir genç hanım. Mehmet Şahin Bey'in kızı. Ben de uzun yıllardan beri tatilimi burada yapıyordum. Tuana o zamanlar küçücük bir kız çocuğuydu. Şimdi Şimdiki gibi o zamanlar da çok sevimliydi. Yıllar geçti, Tuana büyüdü, okulda iyi gidiyor değil mi Tuana? Burada da babasına yardım ediyor. Nasıl geçti sence bu yıllar? Sen de biraz anlat bakalım. Beni hatırlıyor musun mesela? Sen küçükken biz geliyorduk buraya.
Evet. <laughs> Yani niye hatırlamayayım ki? Evet, hatırlıyorum.
Onları anlat bakayım kameraya. Neyi hatırlıyordun?
Ee, İbrahim abi buraya geliyordu. İşte bizim fotoğrafımızı çekmişti. Atıyordu şeylere. Facebook'a falan atıyordu.
Evet. Evet.